Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaelikaya.com.tr.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Tramvay Depo Sahası ve Atölye Binası Uygulama
Düzenlemiş olduğu Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Tramvay Depo Sahası ve Atölye Binası Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Boğaziçi Proje Mühendislik Planlama ve İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İmza sirküleri. Vekilin imza beyannamesi.
Var mı Caner Bey?
İsteklinin teklif ettiği tutar 643 bin Türk Lirası. 643 bin Türk Lirası. Geçici teminat mektubu tutarı 22.800 Türk Lirası. Yeterli süresi 30.06.2015.
Lezzetin doğru adresi Mavi Köşe Kahvaltı ve Izgara. Kandıra İzmit Yolu 4. kilometre. Telefon 0262 551 21 71.